ACMOS metodu, her maddenin ve insan hücrelerinin sürekli titreşim halinde olduğunu varsayıyor. Her insanın kendine özgü bireysel titreşim spektrumu olan elektromanyetik alanı bulunmaktadır. Bedenimizdeki enerji noktaları enerji merkezi oluşturmaktadır. ACMOS metodu sayesinde cihazlardaki zararlı dalgaları ölçerek tespit edip etkisizleştiriyoruz. ACMOS, yıllar süren araştırmalar sonucunda vücudumuzda bulunan on iki meridyenin giriş ve çıkış frekanslarının dış dünyayla bağlantılı olduğunu tespit etmiştir. Bu tespitlerle yirmi dört doğal element geliştirilmiştir. Bu elementler rahatsız edici dalgaları yakalıyor ve bloke edilen meridyenleri doğru karşı frekansla tekrar aktif hale getiriyor. İlk önce vücudun toplam enerjisini dijital olarak ölçebilmek için her iki elektrot sıkıca tutulur. Daha sonra akupunktur ölçüm noktaları üzerinde cep telefonu bulundurularak ölçülür. İkinci adımda ACMOS biyoterapisti yirmi dört farklı doğal element vasıtası ile uygun karşı frekansı bulup uygun patch seçer. Patch cep telefonuna yapıştırıldıktan sonra akupunktur ölçüm noktaları tekrar ölçülür. Ölçümlerden aldığımız verilere göre doğru karşı frekansa bağlanıldığında bir daha enerji tıkanıklığı olmamaktadır. Zararlı elektromanyetik dalgaları bu şekilde tamamen etkisizleştirebiliyoruz. ACMOsmog Patch her model cep telefonuna, pedlere ve laptopların istenilen yerlerine yapıştırılabilir. İş yerleri ve arabalar için geliştirilmiş olan tower'lar uygun bölümlere yerleştirilir. Elektromanyetik ışınların etkisizleştirilmesi on iki ay süreyle garantilidir. ACMOS, kendi işini yapmak isteyen ilgililere de satış ve kazanç imkanları sunmaktadır. İlginize çok teşekkür ederiz.